Bugün yirmi beş Eylül iki bin yirmi iki. Eylül'ün sonu geldi. Havalar soğumaya başladı. Özellikle geceleri on derecelerin altına inmeye başladı. Geçen hafta biz bu kovanımızda bir birleştirme yapmıştık. O birleştirmenin neticesini görmek için bugün yeniden yaklaşık bir hafta sonra arıların başına geldik. Bakalım ne olmuş, ne bitmiş. Şimdi anlamaya çalışacağız. Arılarımız gördüğüm kadarıyla burada sakinler. Ama tabii ki bunu ana arıyı gördükten ve olayı kesinleştir-, kesinleştirdikten sonra daha iyi anlayacağız. Evet, geçen haftadan vermiş olduğum şerbetin tamamını çekmişler. İhtiyaçları varmış demek ki. Çünkü daha evvel ben bu şerbetleri verdiğimde tamamını çekmeleri söz konusu olmamıştı. Neden? Çünkü zayıf bir koloni vardı. Bu zayıf koloninin, evet, keki de bitirmek üzereler. Haftaya umarım keklerimiz de gelmiş olacak. Siparişini verdik. Ee, herhangi bir şekilde ihtiyaca yönelik sıkıntı yaşamayız. Evet. Yardımcım İmran da geldi sağ olsun. Şimdi o da bana burada yardımcı olacak. Ara ara e, bunun üstüne doğru çok hafif hafif ara ara şöyle yeterli. Yapman yeter. Şimdi çıtalarımızı tek tek kontrol edelim ve ana arımızı görmeye çalışalım. Bakalım ana arımız ne durumda? Ya da var mı yok mu? Varsa işaretleyelim mi işaretlemeyelim mi? Bunlara bakacağım. Evet, kapak peteğimizde çok fazla arı görmüyorum ama nektar olduğunu görebiliyorum. Nektar var ama demek ki şerbeti nektara mı çeviriyorlar yoksa hala dışarıdan bize nektar mı getiriyorlar anlayamadım tabii ki şu anda. Şimdi geçen haftadan bahsettiğim böyle eski yuvalar vardı. Önce bunları görünce birazcık şey yapmıştım. Ama yine de bazı arkadaşlarımız o görüntüyü daha öncesini bilmedikleri için bir hata olarak kabul ettiler, haklı olarak. Şimdi ben o gözleri de bozuyorum. Ana gözlerini, olabilecek muhtemel ana gözlerini ne olur ne olmaz diyerek. Ama aslında bu mevsimde böyle bir şeye gerek var mı yok mu o da ayrı bir tartışma konusu. Sadece bizim ana arımız, ahşap kovandaki ana arımız yoktu. Evet, şimdi bakalım bakalım ana arıyı görmeye çalışalım. Gözlüğümüzü taktık.
Evet İmran, gözünü dört aç. Anayı görürsen, daha evvel de sen benden çalışmıştın ve anayı görmüştün. Öyle değil mi?
Şu köşedeki mi?
Hangisi? Yavaş yavaş ama işaret.
Şu değil. Değil.
Değil. Baştaki çıtalarda olması daha muhtemel. Çünkü hava soğuk geçiyor artık. Hava soğuk geçtiği için bak öbekleşmeler başlamış zaten kovanda. Fazla rahatsız etmeden bunu da indirelim. Evet, buradaki çıtamız da zaten tedbiren vermiştik. Bölme sırasında iki farklı koloninin arılarını bir araya getirdiğimiz için buradaki kabartma da yeterli olmamış zaten. Şurada bir öbek var. Gördüğünüz gibi yoğunlaşma var.
Çok dikkat bakalım.
Evet, burası kalabalık. Bakalım ne olacak. Şöyle yapalım. Burada bayağı öbekleşmişler. Demek ki gece üşümüşler arkadaşlar. Burayı biraz daraltmamız gerekecek. Yani şu elimdeki çıtayı alacağız. Arıları daraltacağız mecburen. Öbeklenmelerin olduğu yere dikkat edelim. Oralarda ana arı olabilir. Evet, ben bu kalabalığın içinde anayı göremiyorum. Evet. Neden çıtaların üzerinde az oldukları da bu şekilde anlamış olduk aslında. Şimdi bu çıtayı daha sonra alacağım zaten. Yani buradaki koloniyi daraltacağım.
Orası da çok yoğun.
Zaten bunu biz zor zar ayağa kaldırmaya çalışıyoruz. Bir de soğukla hayvanları zor duruma bırakmayalım. Evet, anayı gördüm.
Nerede?
Şurada hemen. Bak ortada geziyor. Bak. Gördün mü? Heh, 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 heh.
Şu.
Aynen o.
Gördüm.
Evet, ana arımızı gördük. Sağlıklı bir şekilde geziyor. Şöyle tutalım. Hatta görüntüye yansırsa bakın şurada gayet güzel, sağlıklı bir şekilde geziyor. Onu işaretlemeye gerek var mı? Şu anda işaretlemeyeceğim. Sağlıklı olduğunu gördüğüm için sadece yavruları, günlükleri görmek istiyorum. Kapalı yavrular var. Günlükleri alaca bulaca olduğu için buradaki yer, neyse, burası kapalı yavrulu zaten. Böyle bakalım.
Kapalı yavrularımız var. Tamam. Burada herhangi bir sıkıntı kalmamış gibi gözüküyor. Kapak çıtamıza da kontrol edip buradaki son düzeni kuracağım. Evet, ağır bir kapak var. Evet, kapalı yavrular bunda da var. Ve arıların oralara, kenarlara yoğunlaştıklarını görüyorum. Soğuktan zannediyorum. Geceleri burası hayli soğuk oluyor arkadaşlar. Muhtemelen, evet, şunu da alacağım için silkeleyelim. Dikkatli olsun. Temel peteği alıyorum gördüğünüz gibi. Temel peteğin yerine hazırda kapartılmış bir kısım ama onu alacağım. Bu hafta burayı dar bırakacağım. Tekrar şu çıtaları kontrol edeyim. Buralarda yeteri kadar yavru atılacak yer var. Eğer anamız buralara yavru atarsa gayet güzel kolonimiz toplanacaktır. Evet, kapak çıtamızı da aldım. Yanaştırdım. Evet, şimdi beslemesini yapıp kovanımızı kapatabiliriz. Sanırım biraz sulu kaldı. Ama önemli değil. Şimdi kovanımızı saralım. Sararak kapatacağım. Daha sonra buraya bir strafor ya da bir kat daha, haftaya havada ısınacak, onu da hesaba katmamız lazım tabii ki. Evet, bu bu şekilde iyi oldu. Evet, kovanımız kendi düzenini artık kuracak duruma gelmiş oldu. Kaydı keselim. üç numaralı kovanımıza baktık. Şimdi dört numaralı kovanımızla devam edeceğiz. Sadece şöyle üstün körü bakacağız. Üstünden beslemesini yapıp rahatsız etmeden, evet, yapalım, yapalım, yapalım. Evet, buradaki durum gayet iyi gözüküyor zaten. Sadece tek sorunumuz kek bitmiş ve maalesef kekimiz de yok. Daha haftaya kadar bunlar maalesef kek olmaksızın Hayat şartlarıyla mücadele edecekler. Maalesef e, sipariş verdiğimiz yerden bir türlü şeyi getiremedik. Keklerimizi getirtemedik. Yapacak bir şey yok. Şöyle kenarda dursunlar. Oradan çıkarlar onlar. Evet. Birazcık daha yapabiliriz. Evet, burada genel şey, durum fena değil. Şuraları biraz açalım. Genel durum fena değil. Açmayacağım. Sadece beslemesini yapayım. Zaten burada görmemiz gereken bir durum yok. Nüfus fena değil çünkü. Beslemesini yapalım ve kapatalım. Birazcık üstüne yeterli. Evet. Burada da durum iyi. Arıların duruşuna falan da bakınca sağlıklı olduklarını anlayabiliyorum artık. Şimdi bir numaralı kovanımızdayız. Bir numaralı kovanımızın hemen ön tarafından bir şöyle biraz hızlıca yaparsam biraz dumanı fazlalaşsın. Yine buna da hızlıca müdahale edeceğim. Yukarıdan bakacağım. Eğer bir olumsuzluk gözüme çarparsa ona göre ee, bakacağım. Şu anda on çıta. Evet. Burada hala on çıta arımız var arkadaşlar. Yoğunluk da hala devam ediyor. Hemen alalım beslemeyi. Kenara bırakalım, oradan çıksınlar. Bakın bunlar da keklerini bitirmişler. Siparişi verdiğimiz yere söyleyeceğimiz birkaç ufak tefek sitem dolu sözcüğümüz olacak. Evet, bakıyorum şöyle genel olarak herhangi bir huzursuzluk var mı? Hayır. Kabartılmamış olan peteklerin de yavaş yavaş kabartılmış olduğunu görüyorum. Dolayısıyla burada sadece besleme yapmamız lazım. Belki önümüzdeki hafta buraya bir tane şerbet verirsen şerbetlik. Şunları da bir daha silkeleyeyim. Evet arılar, hadi bakalım yerlerinize. Evet, şerbetimizi alalım. Yayalım. Haftaya kadar umarım idare ederler keksiz. Bu benden kaynaklanan bir hata olarak <laughs> kayıtlara geçebilir yine aslında. Çünkü normal şartlarda bizim de bunu çoktan halletmiş olmamız lazımdı. Kekleri bu mevsime tamamlamış olmamız lazımdı.
Ama yapacak bir şey yok. Eldeki imkan ölçüsünde arılarımıza en iyi şeyi sağlamaya çalışıyoruz, ortamı. Evet, şimdi iki numaralı kovanımıza geçelim. Dolayısıyla üç, dört, bir ve ikinci kovanlarımızı kontrol edip bugünkü bakım çalışmamızı tamamlayalım. iki numaralı kovanımızdayız. Önden yaptın mı dumanı?
Yaptım.
Tamam. Şöyle alalım. Hafif ben buradan kaldırırken yavaş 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 yavaş. Huzursuz etmeden. Burada da genel durumun iyi olduğunu görebiliyorum. Propolis. Oraya öyle dalak atmışlar, yavaş yavaş büyütmüşler şeyleri. Bakın yine bunda da kekimiz bitmiş. Bizim normalde bunlara yarımşar kilo kek bırakmamız lazımdı ki bir hafta on gün idare etsin. Biz çeyrek, yani iki yüz ellişer gram bırakabildik. Elimizdeki kek miktarı oydu çünkü. O yüzden biraz beklentimizden hızlı tüketildiğini söyleyebilirim keklerin. Ben bu kadar işin doğrusu beklemiyordum. Evet. Bir hafta idare eder mi bu sıkışıklık? Yani burada birazcık nüfus olarak ortaya doğru bir yığılma görüyorum arılarda. Şuradan bir tane e, şeyi alalım. Evet, burada e, arıyı daraltmamız gerekecek gibi gözüküyor. Şunu bir çekeceğim. Diğer kovandaki yoğunluk, yani bir numaralı kovandaki yoğunluğumuz iyi gözüküyor ama bu yoğunluğun heh, aynı yoğunluğun burada olmadığını da görebiliyorum. O yüzden şuradaki ikinci peteği kaldırıp görmem lazım. Propolis'te de iyice yapıştırmışlar. Hop. Evet, bu peteğin sadece bir tarafı kabartılmış. Diğer tarafı hala böyle sıkıntılı erkek yuvalı bir göz olsun. Ziyanı yok ama arı potansiyelimizle ilgili bir çalışma yapmamız gerekebilir. Şöyle ki Bunu kenara koyalım. Evet, kapalı yavrular var. Hem de yoğun. Buraya kadar kapalı yavru gelmiş. Şöyle görünebiliyor. Bu kapalı yavruyu şunu alalım. Ne olur ne olmaz. Kapalı yavruyu koruyacak kadar sıkıştırmakta fayda var. En azından şunu alalım. Kapalı yavrulu bir çıtamız. Bir de şu kapak çıtasına bakacağım. Burayı bir tane eksilteceğim arkadaşlar. Zaten bakın burada da yoğunluk az kapak çıtasında. Dış kapağında da balı sırlamışlar. Bu iyi. Evet. Arımız yoğun burada. Balla doldurulmuş bir petek. Polen gelmiş, bal gelmiş. Şuraya da bakalım. Evet, burada da larvalar, kapalı yavrular var. Anamız buralarda mı? Kontrol ediyorum. Değil. Gördüğüm kadarıyla. Buradaki işaretli bir ana araydı çünkü ben görmedim. Bu tarafta da görmüyorum. Hızlıca bakıp indirelim. Evet, oradan bir petek eksiltmek suretiyle burayı birazcık sıkıştıracağız. Haftaya belki durum daha da değişecek. Oradan bazı petekleri tamamen alacağız belki de. Evet, geceleri hava soğuduğu için yalıtımı ihmal etmeden bu şekilde yapmamız gerekiyor.
Şerbet.
Şerbet de vereceğim bir saniye. Hop. Şerbeti unuturken İmran bana hatırlattı sağ olsun. Varroa çubuklarımızı da bırakıyorum. Geçtiğimiz haftalarda yeteri kadar şey yaptım ben bunlara. Ee, Varroa red yaptım. Sık sık kendilerini Varroa Red'le Varroa'ya karşı emniyete almaya çalıştım. Evet. iki numaralı kovanımızdaki durumda genel hatlarıyla iyiydi. Bu haftalık bakımımız böyle sonuçlanıyor. İzleyen bütün dostlara teşekkür ederiz.